Okunuş abase. Ee, yani Türkçesi abase, İngilizce telaffuz abase. Abase. Şimdi nereden bir operasyon çekeceğiz bu abase kelimesini nasıl hatırlayacağız, nasıl hatırlayacağız ya da nasıl unutmayacağız bunun hangi anlama geldiğini? Şimdi abase yani bez. Şimdi buradan iki tane e, çıkarım noktası e, söyleyeceğim size arkadaşlar. Abase, abaz, baz, baz istasyonu. Ee, ya da bir şeyi baz almak. Bir şeyi baz almak ne demektir? Bir şeyi temel almak. Tamam mı? Bir şeyi temel almak. Temel nedir? Dip noktası, yer. Yer. Ee, ikinci nokta ne? Yer. Yani bir şeyin yerde olması. Yerlerde olması. Bir şeyin yerde olması, yerlerde olması genel itibariyle nedir? Bir şeylerin kötü olduğudur, değil mi? Yani yerlerde seriniyor. Yani bir takım düşünelim. Valla bizim takım yerlerde seriniyor. Bu olumlu bir anlam mı, olumsuz bir anlam mı sizce? Bir tak- bizim takım yerlerde seriniyor ne demek? Rezil, kepaze. Sürekli herkese yeniliyor. Yani e, rezil durumda. Olumsuz bir anlamda kullanıyoruz. Yine diğer bir nokta. A base, bez. Bir bez, bez. Bez parçası. Bu bez parçası nerede olacak? Baz. Baz almak. Temel, yer. Bir bez parçası. Yani bir flama ya da bir bayrak. Bir bayrağı yerlerde görmek ya da bir bayrağı yere atmak. Yerlere sermek. Yani bir bayrağı örnek veriyorum. Ya da bir flamayı, bir bayrağı, bir sancağı yere atıp yerlerde gezdirmek. Yani ayağımızın altına almak. Ne demektir? Bunu yaparsak biz o kurum ya da o ülkeyi ne yapmış oluruz arkadaşlar? O ülkeyi ne yapmışızdır? Aşağılamış, küçük düşürmüş, alçaltmış, onun gururunu kırmış, gözden düşürmeye çalışmışızdır. Değil mi? Ee, ve de bizim bunları yapmamız karşısında buna tepki veren hiç kimse de yoksa o ülkede bir nevi gözden düşmüştür.
Yine başka bir hatırlayacağınız olayda bir neydi? Bir kişi vardı televizyonda. Hamdi miydi neydi birisi vardı. Hani yerlerde yerlerde kendini e, baz noktası, baz, yer, temel, bez. Bez parçasının gene işte yerlerde olması. Yani bir kişinin de yerlerde. Diyelim ki bir kişinin kendini yerlerde atması, yerlerde yuvarlaması. Koskoca bir adamın kendini yerlerde yuvarlaması nedir? Hiç yakışan bir hareket midir? Hayır. O kişi ne yapmış? Yani ne yapmış olur kendini? Kendi kendini aşağılamış, kendi kendini küçük düşürmüş, alçaltmış, kendinin gururunu kırmış. Yani gözden düşmüş, kendini gözden düşürmüş bir adam konumuna sokmuştur değil mi? Dolayısıyla işte bu baz, baz almak. Yani yer, bir şeyin temel almak. Baz istasyonu. Yer, temel istasyonu yani. İşte bu adamın, örnek veriyorum, yaşını başına almış adamın kendini yerlerde yuvarlaması. Ne anlama geliyordu? Kendini aşağılatmış, kendini yani kendini kendini aşağılamış, kendini küçük düşürmüş, alçaltmış, gururunu kırmış, kendi kendini gözden düşürmüş bir konuma sokması anlamına geliyordu. Aynı zamanda a base, a base, bez, bir bez parçasını yani bir flamayı, bir bayrağı da yerlere atıp ayağımızın altına almak ne anlama geliyordu yine? Bizim o ülkeyi ya da o kurumu e, alçaltmış, aşağılamış, küçük düşürmüş, gururunu kırmış. E, yani o ülkeyi gözden düşürmeye çalışmış anlamına gelmiş olduğu durumunu doğuruyor idi. Dolayısıyla bakalım anlamlara: gözden düşmek, gözden düşürmek, küçük düşürmek, aşağılamak, gururunu kırmak, alçaltmak. Evet. Yani o ülkeyi alçaltmak, gururunu kırmak, aşağılamak, küçük düşürmek, gözden düşürmek. Aynı şekilde adamın da koskoca adamın kendini yerlerde yuvarlaması. Baz. Tekrar ediyorum. Bez parçasını yerler yerlerde koymak ve de a, base, baz. Baz istasyonu. Bir şeyi baz almak. Baz, temel almak, yer. Çıktığımız nokta burası. Devam ediyorum. Babble. Bable. Babble. Beble. Bebekle. Bebekle. Bebek ile. Mesela hmm, bebekler nasıl konuşur arkadaşlar? Değişik değişik türü sesler çıkarırlar değil mi? Yani anlamsız, saçma, anlaşılmaz, karmaşık sesler çıkartırlar. Bu tip konuşmalar yaparlar. Ee, bebekle ya da bebeğin konuşması ne demek?
Anlaşılmaz, karmaşık, saçma sapan konuşmalar yaptığı anlamına geliyor. Dolayısıyla bakalım bu babble ne anlama geliyormuş? Saçma sapan konuşmak, karmaşık konuşmak, anlaşılmaz konuşmak. İşte bakın başka anlama mesela gevezelik etmek. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama hiçbir şey anlamıyoruz. Yani adam boş konuşuyor, gevezelik edip duruyor. İsim olarak çıkan anlamlar babble, bebek gibi konuşma, yani çocukça konuşma, saçma sapan konuşma. Ve de hiçbir şey anlaşılmayan konuşma ne anlama gelir aynı zamanda? İşte anlaşılması güç konuşma, uğultu, gürültü. Devam ediyoruz. Call. Şimdi bu konu şimdiye kadar sıkça görmüş, duymuş olmanız gerekiyor. Sıkça da karşınıza çıkması gereken bir kelime. Ne anlama geliyor bu call? Arkadaşlar, bunun e, şu ana kadar bildiğiniz, bilenler için bildiğiniz anlam nedir bunun? Aramak ya da telefonla aramak. Bilmeyenler için nasıl aklımıza gelecek bu kelime, nasıl unutmayacağız bu kelimeyi ya da sadece aramak anlamında kullanıldığı kelime anlamlar var mı? Mesela birisine, uzaktaki birisine kolumuzu kaldırıp aşağı yukarı sallarsak, kolumuzu kaldırıyoruz ve aşağı yukarı kaldırıyorsak, uzaktaki birisine ya da örnek veriyorum, kişi beni görmüş ama kişi beni görmüş fakat ne yapıyorum? Ya kalabalık bir ortam, yani bağırsak biraz yani iyi bir durum olmayacak, yani biraz rezil olacağız. Ya da dikkat çekeceğiz. Belki tepki çekeceğiz, belki tepki çekmek istemiyoruz. Milletin bize bakmasını istemiyoruz. Dolayısıyla kalabalık bir ortam, dolayısıyla bağırmak istemiyorum. Yüksek sesle bağırmak istemiyorum. Ya da kişi beni görüyor ama çok uzak. Dolayısıyla benim e, söylediklerimi anlayamayacağını düşündüğüm bir durum var diyelim. Kolumu kaldırmışım, kolumu ve elimi aşağı yukarı indirip kaldırıyorum. Bunu yaparak ben ne yapmaya çalışıyorum sizce? Niçin yaparız biz bu hareketi? Kolumuzu kaldırıp kolumuzu ve elimizi yukarı aşağı niye kaldırıp indiririz?
Yani o kişiyi ne yapıyoruzdur? Çağırıyoruzdur, değil mi? Gelmesi için çağırıyoruzdur. Hatta eğer kolumu yukarı aşağı hareket ettirmenin haricinde aynı zamanda da ses de çıkartıyorsam Ali deyip kolumu yukarı aşağı indirip kaldırıyorsam ne yapıyorumdur? O Ali'yi çağırıyorumdur. Ona bağırıyorumdur. Yani ona taktığım isim işte Ali ise ya da ne bileyim başka bir lakapsa o isimle ona sesleniyorumdur. Değil mi? Neymiş anlamlar? İşte bağırmak, çağırmak, seslenmek, işte Ali, yani ona hitap etmek, ona Ali diyorsam ya da bir lakap taktıysam ne olsun? Ee, uzun zamandır görmediğimiz bir arkadaşla mesela lan kaçak diyorsam, yani neredesin anlamında diyorsam ne yapıyorum? Ona bir ad takıyorum, ad koyuyorum. Ee, ondan sonra bildiğimiz anlamlar aramak, telefonla aramak. Evet. Bağırmak, Ali ya da lan kaçak deyip kolumuzla yukarı aşağı hareket ettirerek sesleniyorsak ne yapıyoruzdur? Ona bağırıyoruz, çağırıyoruz, ona sesleniyoruz. Ona işte lan kaçak ya da lan Ali diye hitap ediyoruz. Yani ona bir ad takmış, ad koymuş oluyorum. Ee, aramak, telefonla aramak. Aramak derken de mesela işte niçin ararız bir kişiyi? Ona seslenmek için. Zaten yani aramakla seslenmek zaten bağırmak, çağırmak bunlar birbirine son derece yakın anlamda kelimeler. Bir kişiyi niçin ararız? O yani ona seslenmek için. Onunla konuşmak için. Devam ediyorum. Deli. Deli. Şimdi, şimdi hala varlar mı bilmiyorum. Bu Bakırköy Meydanı'nın orada önceden e, tinerciler e, dolanıyordu orada. O köprü altlarında ve e, o civarlarda. Bu tinerciler ya da bu balliciler Ne yapar arkadaşlar? Yani bizim deli diye hitap ettiğimiz bu tinerciler, balliciler, elinde tinerle ya da balliyle o civarda dolaşan kişiler. Bunlar ne yaparlar? Bunların yürüyüşleri nasıldır? Normal midir? Ya da sanki düşecekmiş gibi bir sağa bir sola şeklinde mi yürürler? Bunlar ne yaparlar? Düşecekmiş, düşecekmişçesine sallanarak yürürler değil mi? Ondan sonra işte o civarlarda çöp bidonlarının, çöp e, kutularının oralarda ya da köprü altlarında yani oyalanmaktan, vakit öldürmekten, oralarda haylazlık etmekten, sağa sola sataşmaktan başka hiçbir şey yapmazlar. Yaptıkları bir şey yoktur. Vakit öldürmek yani bunların amacı. İkinci yine başka bir kelime çıkartalım. Deli. Bir de delikanlı. Delikanlılar yani ergenlik dönemindeki kişilerden bahsedelim. Kız olsun erkek olsun. Bunlar ne yaparlar? Delikanlı. Bunların sevdiği birileri olsun diyelim. Kız olsun erkek olsun. Bunların sevdikleriyle düşünceleri nedir? Evet, yani duygusallık vardır ama duygusallıktan ziyade delikanlı dönemlerinde olduğu için, ergenlik döneminde oldukları için duygusallıktan da ziyade bir oynaşma, bir cilveleşme söz konusudur. Hareketlerinde ya da hareketlerinde olamasa bile hayal dünyalarında hep bir oynaşma, cilveleşme meselesi söz konusudur. Evet, Bakırköy'ün orada, İncirli Meydan'ın orada dolaşan tinerci ballicilerin, o deli bizim için tabir ettiğimiz kişilerin ellerinde balya ya da tinerlerle düşecekmişçesine sallanarak yürüyor pozisyonda olmaları ve oradaki çöp kutularının, çöp bidonlarının ya da köprü altlarında yani oyalanmak, vakit öldürmek dışında hiçbir halt yemiyor olmaları ve de sürekli bazen ellerinde bıçaklarla falan da sağa sola sataşmaları, haylazlık ediyor olmaları ve delikanlıların, ikinci de delikanlıların da ergenlik dönemlerinde sürekli oynaşma, cilveleşme koşturmacasında ya da hmm, hayal dünyasında olmaları diyelim. Ve kelimelerimize bakalım. Sallanmak, evet bu tinercilerin ya, düşecekmiş hissesine sallanarak yürümeleri, vakit öldürmeleri köprü altlarında, oralarda oyalanmaları, işte sağa sola sataşmaları, yani haylazlık etmeleri ve delikanlıların da oynaşma, cilveşme peşinde koşma hareketleri. Devam ediyoruz. Ekonomi, ekonomize yani ekonoma, economize, economize. Bu zaten bizim bir nevi Türkçe'ye geçmiş bir kelime değil mi? Aşağı yukarı ekonomize. Ekonomiyi biliyorsunuz zaten.
Ekonomik ürünler. Ekonomik ürünler ne demek? Ya da arkadaşlar yani biraz ekonomik hareket edelim. Ne demek? Yani biraz savurgan olmayalım yani. Biraz ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Öyle yani saçıp savurmayalım. Ondan sonra da gümbürtüye düşmeyelim. Yani biraz masraflarımızda kesintiye gidelim, kısıntıya gidelim, savurgan hareket etmeyelim. Tasarruf edelim. Ondan sonra işte mesela işte su kıtlığı varsa, yağmur yağmıyorsa suyumuzu idareli kullanalım. İdareli harcayalım. Kısalım. Tasarruf edelim. Evet. Çıktı anlamlar: idareli harcamak ya da kullanmak, tasarruf etmek, masrafları kısmak.